Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız kripto para analizlerini yapmaya devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugün Bitcoin, Dogecoin, A D A, E O S ve X L M'nin analizini yapacağız. Öncelikle yine Bitcoin'den başlayalım analizimize. Bitcoin'de arkadaşlar tepki çıkışı, bakın otuz bin dolara kadar geriledikten sonra bir tepki çıkışı, yükselen takoz yapma görüntüsü oldu. Tepki çıkışını yaptıktan sonra tekrardan satış yedi. Bu çıkışlarına, e, devam ediyor. Şöyle dikine bir çıkış gelecek mi? Bu, e, açıkçası benim şahsi olarak beklemediğim bir durum. Çünkü, e, rally'nin bir sindirmesini yapıyor. E, şimdi King Kong'la baktığımızda zaten King Kong bize tepe noktasında sat sinyalini vermişti biliyorsunuz. Şu elli beş bin dolar seviyelerinde sat dedi. Sat dedikten sonra çıkıldı ve otuz bin dolara kadar geriledi. Yani ciddi bir zarardan kurtardı. Bunun yanında şöyle, e, baktığımızda geniş bir, e, yani grafikte şu rally'de geniş bir obo görüntüsü mevcut. Obo'nun boyun çizgisinin kırılım seviyesi de teknik olarak kırk sekiz bin dolar seviyeleri. Yani en kötü ihtimalle bu boyun kırılımında kırk sekiz bin dolar teknik stop olunmalıydı. Şimdi bakın şu rally görüntüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Haftalıkta daha iyi gözüküyor. iki bin on sekizdeki rally de gözüküyor aynı şekilde. Bu rally'nin bir dinlenme süreci olması gayet makuldür. Bu şekilde düşüp, e, tekrardan, e, yatayda bir dinlenme süreci, belki tekrardan bir miktar daha düşüp yirmili seviyelerde, yirmi beşli seviyelerde bir formasyon üretmesi son derece makul gözüküyor. Tabi bu şekilde yapmayıp kendini yukarılara doğru bir formasyon üretirse de ona da kimsenin lafı olmaz. Zaten, e, duruma göre değerlendirmelerimizi yapacağız. Ne yapmaya çalıştığını formasyonlardan okumaya çalışıp sizleri de bilgilendireceğiz. Şu an, e, dikkat edilmesi gereken en önemli seviye haftalık, e, günlük periyottayız şu an. Günlükte E M A iki yüz ortalamasının yukarı kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bu ortalama seviyesi şu an kırk dört, e, kırk bir bin beş yüz seviyelerinde. Yani Bitcoin'i kırk bir bin beş yüz seviyelerinin üzerinde görmeliyiz ki, e, şu E M A yirmi bir yani kırmızı ortalama mavi yukarı kessin ve mumlar şu iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıksın. Yani mavi ortalamanın. Burası çok önemli bir direnç seviyesi. Hatta şu an E M A dokuz direncinde takıldığını görüyoruz. Şuradaki mor ortalama E M A dokuz direncidir. Yani günlük periyotta baktığımız için dokuz günlük ortalamadır. Bu seviyede otuz yedi bin iki yüz seviyelerinde. Yani öncelikle otuz yedi bin iki yüzdeki şu direncini geçmeli. Daha sonrasında kırk bin beş yüzlerdeki E M A yirmi bir direnci karşısına çıkacak.
Bu direnci de geçmeyi başarırsa son olarak geçmesi gereken direnç kırk bir bin dört yüzlerdeki, kırk bir bin beş yüzlerdeki E M A iki yüz direnci olacak. Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun altında olması zaten negatiflik. Şurada bulutun, e, Senkou Span B desteğinin, yani alt bulut desteğinin kırıldığı seviye elli üç bin sekiz yüz seviyeleri. Burada zaten çok dikkatli olunmalıydı. Bu kırılımdan sonra Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarının da altına kırıldığı için teknik zayıfladı. Parabolik S A R zaten şu mumdan itibaren arkadaşlar bakın elli yedi bin dokuz yüz elli yedi bin sekiz yüz mumundan itibaren mumların üzerinde yanmaya başladı günlükte. Yani dedi ki teknik zayıflıyor, dikkatli olun dedi. Bu sinyalleri alan arkadaşlar zaten stop olmuşlardır diye düşünüyorum. Sonrasında böyle devasa bir çöküş. Tekrardan Bitcoin'in düzelebilmesi için, yani pozitif bir trende girebilmesi için zaten hem şu Tenkan-sen'in hem de şu kırk dört bin altı yüz dolarlardaki Kijun-sen'in üzerine kendini atıp bulutun da üzerine çıkması gerekiyor. Günlük olarak takipteyiz Bitcoin'i. Şimdi Dogecoin birçok yatırımcının korkulu rüyası oldu. Birçok yatırımcı da güzel para kazandı. Şimdi King Kong bize, e, Dogecoin'de arkadaşlar şu dip kısımda bir buy sinyalini vermişti zaten. sıfır nokta sıfır beş dolar seviyelerinde. Buradaki buy'ı değerlendirenler zaten şu ciddi kazancı, e, kazanabildiler. Ondan sonrasında düşüşte sat sinyalleri geldi en son ve en son şu çıkışta bir buy sinyali geldiğini görüyoruz. Bu bir tepki çıkışı mı yoksa, e, tekrardan yukarıya doğru bir atak yapacak mı? Bunun takibini yapacağız. Ortalamalarına baktığımızda arkadaşlar şu an tüm ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. En yakın destek seviyesi yirmi bir günlük o E M A yirmi birimiz sıfır nokta otuz yedi dolar seviyesinde. Yani otuz yedi sent seviyeleri önemli bir, e, destek seviyesi. sıfır otuz yedilerin altına kırılması durumunda son noktası neresi derseniz bence son noktası sıfır nokta otuz dörttür. Çünkü sıfır otuz dördün altına kırılırsa sıfır yirmi altılara kadar düşüş gösterebilir. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Ichimokusar tekniğine baktığımızda şu an, e, Ichimoku'nun Senkou Span B direncine kadar geldiğini görüyoruz. Parabolik S A R iki gündür pozitifte görüyorsunuz mumların altında. Şuradaki çıkıştan dolayı. Şimdi biliyorsunuz Dogecoin manipülatif hareketlerle, özellikle Elon Musk'ın, e, tweetleriyle canlanıyor, talep geliyor. Tabii son zamanlarda çok bu da etki etmiyor açıkçası. Şimdi burada, e, yukarıya doğru tepki çıkışı yapacaksa grafik bambaşka bir şekil alır. Yani formasyonunu üst kısımlarda üretme ihtimali olabilir şu şekilde. Ama tekrardan böyle tepki çıkışı yapıp yatırımcıyı toplayıp tekrar dökerlerse insanların orta uzun vadede canını acıtabilirler. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Özellikle destek dirençlere. Şu günlükte E M A yirmi biri takip etmek önemli.
Dediğim gibi Ichimoku sar, e, S A R tekniğinde şu Senkou Span B direncinin yukarıya doğru kırılması, yani şu otuz dokuz bin beş yüz sent seviyelerinin sıfırdan sonra otuz dokuz bin beş yüzlerin yukarıya doğru kırılması çok önemli. Bu direnci yukarıya doğru kırabilirse, şu an tam direnç seviyesinde zaten görüyorsunuz. Yukarı kırabilirse bulut içine girip, e, bambaşka bir şekle bürünecek. Bunun takibini kısa vadeli olarak yapmak lazım. Umarım yukarıya doğru yoluna devam eder. Yatırımcısı da, e, kazanır diyelim. Adada ne varmış? Adaya King Kong'da bir bakalım. King Kong bize adada bakın. Şuradaki ufak bir düşüşte sat verdirdi. Sattan sonra bakın buy sinyali geldi. bir yirmi üç seviyelerinde buy verdikten sonra A D A iki kırk altıya kadar tırmandı arkadaşlar. Şurada güzel bir kazanç sağladı. Şuradaki sert düşüşte de sat sinyalini verdiğini görüyoruz şu mumda. Sattan sonra ciddi bir düşüş geldi. Ve en son yine Dogecoin'de olduğu gibi bir günlükte buy sinyali geldiğini görüyoruz. E, bunun da yine kısa vadeli takibini yapacağız. Günlükte tüm ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. Bu çıkışlar arkadaşlar bir, e, tepki çıkışı olma ihtimali de olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Çünkü ciddi bir rallisi var tüm kriptoların. Bu rallinin bir dinlenme süreci geçirmesi normal bir durumdur. Anormal bir durum yok. Bu sebeple olası geri sert çekilişlerde sert dönüşler yaparsalar, e, ortalama desteklerini mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Mesela A D A için en yakın destek seviyesi bir altmış sekiz. bir altmış sekiz kırılırsa bir altmış dörtte bir diğer desteği var. Asıl kırmaması gereken destek de bir elli üçte. Çünkü bir elli üçteki E M A elli desteği kırılırsa bir otuz ikilere kadar, E M A yüze kadar geri çekilebilir. Bu yüzden bu destekleri herkes istediği şekilde takip edebilir. Şu an, e, parabolik sarın günlerdir negatifte olduğunu görüyoruz. Bulutun, e, mumların üzerinde noktalar görüyorsunuz. Bulutun üzerinde olması pozitif. Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağı kesmesi bir negatiflik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kesişim yukarıya doğru olursa, yani kahverengi yukarıya keserse şu dokuz periyotluk Tenkan-sen ortalaması bir pozitiflik olacak. Ee, bunun takibi mutlaka yapılmalı. Bulutun altına umarım inmez. İnmezse de bu şekilde yoluna devam ederse A D A orta uzun vadede umarım yatırımcısını sevindirir. Şöyle baktığımızda grafiği diğer kriptolara göre böyle daha düzgün gözüküyor bana A D A'nın. Nizami bir şekilde çıkan görüntüsü var. Umarım, e, yatırımcısı da kazanır bu kripto paradan.
E O S'un durumuna bakalım King Kong'la. King Kong şu dipte üç doksanlarda aldırdı. Sonra sekiz seksen ikilere kadar çıktı. Geri dönüşte sattırıyor gördüğünüz gibi ve tekrar çıkışta arkadaşlar aldırıyor altılardan. altılardan sonra bir atakta on dört on beş dolar seviyelerine kadar tırmanıyor. Geri dönüşte en son sattırdığını görüyoruz. Şu satıştan sonra ciddi bir güç kaybı yaşadı. Şu an tepki çıkışlarına devam ediyor. Bunun da yine geçmesi gereken dirençleri var E O S'un günlük periyotta. Şu an hatta E M A dokuz direncini geçmeye çalışıyor. Bu altı otuz altı seviyesi çok önemli bir direnç aslında. Şu an dirençte takılmış. Bu direnci yukarıya doğru kırmayı başarırsa eğer ki, e, şu E M A yirmi bir direnci yani altı seksen dörtte ve altı doksan yedide iki tane önemli direnci var. Bu ortalamaları da yukarı kırmayı başarırsa, e, e, çok daha güzel bir görüntü, e, oluşturacak E O S. Bunun takibini yapmamız gerekiyor. Olası geri çekilmede destek seviyesi neresi derseniz yakın vadede stop seviyesi altı yirmi dört önemli bir E M A yüz desteğidir. altı yirmi dördün aşağısına kırılırsa sert bir şekilde bir sonraki destek beş on yedilerde. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Şimdi Ichimokusar'a baktığımızda parabolik S A R iki gündür pozitifte. Ee, bunun yanında buluta doğru yaklaşan bir görüntüsü var. Bulutun Senkou Span B direnci sekiz yirmi, e, sekiz otuz altılarda olduğundan bu şekilde yoluna devam edecekse sekiz otuz altılara kadar çıkma potansiyeli olabilir. Ama burada bir dirençle karşılaşabilir arkadaşlar. Ee, ama bulutu yukarı kırdığı takdirde de çok daha pozitif bir görüntü karşısına çıkacak. Ee, bunu da mutlaka takibi yapılmalı. E O S yani şu an bayağı bir düşmüş ve neredeyse dip seviyelerine kadar gelmiş. Daha ne kadar düşecek diye insan düşünüyor. Umarım yukarıya doğru yoluna devam eder. X L M Stellar. Yine buna da King Kong'la bakalım. King Kong arkadaşlar bakın çıkarken aldırdı. sıfır otuz sekizde aldırmış. sıfır altmış sekizlere çıkmış. Geri düşerken sattırıyor. Tekrardan aldırıyor. Buy verdikten sonra ciddi çıkış ve düşüşten önce de ciddi bir satış sinyali var. Sat sinyalini görüp burada sattığımızda da şuradaki kayıptan kurtuluyoruz. Şu an hala buy sinyali yok. Ortalamalara baktığımızda E M A dokuzun da üzerinde. Şu an geçmesi gereken direnç bakın sıfır kırk altılarda önemli dirençleri var. sıfır kırk altıdaki direncini geçerse sıfır kırk dokuzda bir sonraki direnç karşısına çıkacak. Ama sıfır kırk dokuzda geçmesi durumunda çok daha pozitif olacak. Olası geri çekilmelerde sıfır kırk birde güçlü bir destek var. sıfır kırkta bir desteği var. Son yeri neresi derseniz son noktası sıfır otuz sekizdeki E M A iki yüz desteğidir. Bu sıfır otuz sekiz aşağı kırılırsa çok dikkatli olmak lazım.
Bakın parabolik S A R burası kısa vadede bir ikili dip gibi de duruyor aslında. Eğer burayı ikili dip olarak çalıştıracaksa şu e, mutlaka arkadaşlar parabolik S A R'ın şu noktaları mumların altında yanmalı bir kere, onu görmeliyiz. Ve şu şekilde bulutun üzerine kendini atması gerekiyor. Bulutun üzerine kendini atarken şuradaki Senkou Span B direncini, şuradaki Kijun Sen direncini ve bulutun üst kısmındaki Senkou Span A direncini yukarı doğru kırmalı. Bu direnç seviyeleri önemli. İlk direnci sıfır elli bir dolarda karşısına çıkacak. Bunları yukarı kırmayı başarırsa arkadaşlar yeni bir atak gelme ihtimali de olabilir. Bunların takibini günlük olarak yapmak gerekiyor mutlaka. E, baktığımızda ciddi bir düşüş gerçekleştirmiş. E, bu kadar düşüp burada artık bir formasyonu mu yatacak? E, bunun da takibini günlük olarak yapacağız. Bugünkü e, analizlerimiz bu kadar.